Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bir Spider-Man rehberi videosuyla geldim. Rehbere girişmeden önce şundan bahsedeyim. İngilizce içerik olarak benden çok daha iyi Spider-Man'ler var. En ünlülerinden birisi Necros, biliyorsunuzdur belki. Gerçekten çok iyi öğrenmek isteyenler onları izlesin. Bu biraz daha başlangıç ve orta seviye rehber olacak. Yani ben Spider-Man öğrenmek istiyorum. Temel olarak neleri bilmem gerekiyor? İyi kombolar nelerdir? İşte nasıl oynamanız gerek, onunla ilgili ipuçları. Ya bu tarz olacak ve birkaç ayar göstereceğim yapmanız gereken Spider-Man için. Oynamanızı çok daha kolaylaştırıyor kesinlikle. Ayrıca biz yayınlarda sürekli oynuyoruz. Kick.com/geekolik beklerim. Chat'le de oynuyoruz. 6 ve 6 özel oyunda yapıyoruz. İşte gelin oynuyoruz yani. <laughs> Şimdi tabii ki de Spider-Man'in ilk önce zorluğundan bahsedelim. Burada da gördüğünüz gibi oyunun en zor hero'larından birisi Spider-Man.
Is hard sometimes, but at least maybe I can make it easier for other people.
Spider-Man'in gördüğünüz üzere, teşekkür ederim Peter, 250 canı var.
Pretty sure those are bad guys.
Sus artık. Çok çabuk ölüyor Spider-Man. En büyük sıkıntısı bu. Ama inanılmaz mobil. Öyle böyle değil. Oyunun açık ara en mobil hero'su zaten. İşte bunu kullanmanız gerekiyor Spider-Man'de. En basitinden yeteneklerini gösterirsek sol tıkı 3 saldırı yapıyor gördüğünüz gibi. Sonuncusu da tekmeyle daha çok vuruyorsun. Oyunda double jump var. Eğer space'e iki kere basıp vurursanız da böyle yere doğru vuruyor ve biraz daha fazla vuruyor. Sağ tıkımız bildiğini ağ atıyor. Ama özelliği ne? Şimdi normalde
Pretty sure those are bad guys.
şurada farkındaysanız bir işaret çıkıyor. Ben de şu an mouse'da sağda görüyorsunuz sağ altta skill'leri. Normalde E'de olan yeteneğiniz bastığınızda karakteri sana çekiyor.
Now I gotcha!
Get over here, bayağı Scorpion'un yeteneği var ya, onun gibi. Ama sağ tık atıp E çıkıyor gördüğünüz gibi. E'ye basarsanız siz gidiyorsunuz. Aynı zamanda bu sağ tıkınız sadece o işe yaramıyor, hasarınızı arttırıyor. Bir sonraki yeteneğiniz kesinlikle daha fazla vuruyor. Marvel Rivals'ta şöyle bir olay var. TPS oynuyoruz ya biz Overwatch'un falan aksine. Yani karaktere 3. şahıs bakış açısı var ve omuz kamerası sağda ya. Şimdi karaktere karşıdakine ateş edeceksiniz. Sağ tık atacağım. Gördüğünüz gibi hitbox'ı geniş. Ama yavaş yavaş çekiyorum. Alandan çıktım. Bak. Değil mi? Gördünüz mü arkadaşlar?
You'll be all right.
Sağ taraftayken tam tersi oluyor.
Someday.
Omuz sağda diye. Aslında açıdan Spider-Man hala Luna Snow'a atıyor. Bizim aim'imiz orada değil gözükmesine rağmen. Bakın. Neredeyim? Gördünüz değil mi? Bak sol elle atarken tutuyor. Sağ tutmuyor. LoL'de de var bu muhabbet. Belki biliyorsunuzdur.
And stay down.
Aim falan filan. Hani nasıl tuttu o Jhin W'su falan çok denir. Aim'im nerede ya? Yani. Şuna bak. O yüzden sağa doğru nişan alın.
Oh, you went down pretty hard.
Bir karakteri ateş ederken bunu unutmayın. F yeteneğimiz. Uppercut bildiniz. Böyle yukarı doğru. Ultiyi tamamıyla kalabalık alan gördüğünüz anda atacaksınız ama karşı Luna Snow'lara dikkat edin. Luna Snow ulti açtığı anda Spider-Man ultisi hiçbir anlamı kalmıyor. Çünkü ultiyi göstereyim. Kalabalık iki kişi var orada.
Don't mess with the amazing Spider-Man!
Çok yüksek hasar çıkarıyor. Düşük canlıları direkt öldürüyor, supportları falan. Ama Luna Snow öyle bir anlık heal sağlıyor ki hasar bile veremiyorsunuz. Ona dikkat ederek oynamanız gerekiyor. Bir diğer buna tip demeyeyim ama komboları göstermeden önce size birkaç ağla sallanma ile ilgili bir şeyler göstermek istiyorum. Birincisi, ayarlara gelin. Tamam mı? Buradan klavyeye gelin.
Tüm kahramanlardan buradan Spider-Man'i seçin. Şimdi burada arkadaşlar kahraman kısmında salınmak için basılı tut seçeneğini ben açık tutuyorum. Size de tavsiyem odur. Bu tabii ki oynama şeklinize bağlı. Artık nasıl isterseniz. Otomatik salınma. Bunu da kapatıyorum. Bunu %100 tavsiye ediyorum. Şurası sizde kalmış. Neden diye sorarsanız. Otomatik salınma açıldığında şunu da kapatayım, hatta orijinal halini göstereyim size varsayılanı. Ben şuraya gitmek istiyorum. Bak direkt şuraya atacağım. Ama illa sağ üstte attı. Ben oraya atmak istemiyorum. Ben sadece şuraya gitmek istiyorum. Yok. Bak atamıyorum. Örümcek adamımızdan. Şunu kapatırsanız. Ben buraya mı gitmek istiyorum? Gördünüz mü? Direkt web zip atıyor. Hani bak ağla sallanmanıza gerek yok. Bu ayar normalde açık ve bence çok büyük bir sıkıntı Spider-Man için. O yüzden en büyük tavsiyem onu kapatmanız. Ondan sonra salınmak için basılı tut da bu bence kontrolünüzü kolaylaştırıyor. Yani normalde şimdi ben mesela gitmek istiyorum. Buraya attım ya. Bu şekilde yapıyorum. İsterseniz yapabilirsiniz. Hani en son kendisi bırakmış oluyor zaten ağı. Onun yerine bunu açıyorum. Ben belki sonuna kadar gitmek istemiyorum ya. Bir daha shift'e basmaktansa basılı tutuyorum şimdi. Burada bırakacaksam burada bırakıyorum. Benim için daha kolay böyle oynamak, öyle diyeyim yani. Çok daha işe yarıyor. Ya şurada bırakmak istedim mesela, gördünüz mü? Buna saldırdım ve kestim şu an. Yetenekleri zaten ağla sallanmayı da gösterdim. Basit kombolardan bahsedeyim. En önemlisi Spider-Man oynarken full yukarıdan oynayın arkadaşlar. Ya gerçekten Spider-Man gibi oynamanız lazım. Spider-Man nasıl saldırıyor birine? Sürekli hareketli işte, duvarlarda tırmanıyor, ağ atıyor, üstünden giriyor, altından çıkıyor. Öyle oynamanız lazım. Yani gördüm, ağla sıkayım, böyle gireyim.
Sure those are bad guys.
Bu çok çabuk ölüyorsunuz. Ya supportlar bile sizi kesebiliyor Spider-Man'i öyle oynarsanız. Spider-Man'e çok hızlı mesafe kapatabiliyorsunuz ya da açabiliyorsunuz kaçmanız gerekiyorsa. Komboları gösterirsem en basit komboları. Çok klasik combo. Sağ tık yapıyorsunuz. E yapıyorsunuz. Yukarı, bir daha sağ tık, sonra da sol tıkla bitiriyorsunuz.
Fight for the good guys next time.
Sakın tanklara saldırmayın. Çünkü kalıcı ve uzun süreli bir hasarınız yok. Tankları düşüremiyorsunuz. 5 combo falan yapmanız lazım. Zaten cooldown'unuz yetmiyor. Mobil supportları da kesmek çok zor Spider-Man'de. Onun için alan ve zaman beklemeniz lazım. Hani çok iyi avlamanız lazım. Assassins'iniz çünkü bayağı. Luna Snow olur. İşte Adam Warlock olur. Punisher olabilir. Sadece support için demiyorum. Hani mobil olmayan ve canı çok yüksek olmayan hero'ları gerçekten güzel avlıyor Spider-Man. Ana hedefleriniz hep bu olmalı. Komboyu tekrar gösteriyorum. İlk combo, en bilinen kombosu. Sağ tık, E, F, sağ tık, sol tık.
You'll be all right.
Bir başka kombomuz, yine sağ tık atıyorsunuz ama bu sefer kendinize çekiyorsunuz.
Spider Sling.
Tekrar vuruyorsunuz, sonra böyle. Ben biraz önce şey yaptığım için geç size gösterdim diye sağ tık kombosu gitti, az vurdum ama biraz daha hızlı göstereyim.
Fight for the good guys next time.
Sağ tık çekiyorsunuz, aparkat, sağ tık, sol tık.
Spider Sling.
Öldü. Gördünüz mü? Bu iki komboya alışın. Bu iki combo önemli. Çünkü çok hızlı düşürüyorsunuz. Çekiyorum, aparkat, sağ tık, sol tık.
Crack the whip.
Öldü.
Bu iki combo basit ve gerçekten güçlü. Bir diğer buna tip demeyeyim ama şunu da düşünmeniz lazım. Ben de çok sıkıntısını çekiyordum bunun ilk oynarken. Spider-Man olarak heal çok zor almanız arkadaşlar. Çünkü siz çok hareketlisiniz. Healer'lar size heal <laughs> veremiyor. Gerçekten hani hedef alamıyor. Ve sürekli assassinlemeniz gerektiği için birilerini yetişemiyor genellikle healer'lar size. Size ilk önce biraz önce yaptığım A kombosunu göstereceğim. Ben de hala 10 kere denesem 6'sını da yapabiliyorum. Hala yeteri kadar hakim değilim ama normalde şuraya ben web zip atacağım. Shift atıyorum bakın. Ve böyle bir animasyon, takla animasyonu geliyor. Gördünüz değil mi? Bak şimdi bir daha gösterelim onu. Şuradan hatta göstereyim. Atıyorum ve bak burada hiçbir şeye tıklayamıyorum. Ya bir saniye falan hiçbir şeye tıklayamıyorsunuz. Eğer shift'e bastığınızda buraya giderken tam şu sondaki animasyondan önce, o takla animasyonundan önce sağ tıka basıp sonra hemen arkasından zıplamaya basarsanız o animasyona hiç girmiyor karakter. Animasyon iptali yapıyorsunuz. Ve momentumunuz hiç bozulmuyor. Hareket edemiyorsunuz. Burada inmeyi beklemeniz lazım ve çok rahat bir hedefsiniz yani o arada.
Watch out, they're headed our way.
Onun yerine buraya gidiyormuş gibi yapıp mesela gördünüz mü? Buraya geçtim. Ya adam beni yakalayamadı ve ben bu adamı da öldürdüm şu an. Normalde sağ tık atmasaydım şuraya inecektim ve böyle takla atıp bekleyecektim. Onun yerine bunu yapıyorum. Buradan zıplıyorum, devam ediyorum hayatıma ve adamı kesiyorum işte. Sağ tık zıplama. Gördüğünüz gibi. Bunu bu arada her zaman ben de iyi yapamıyorum gösterme gibi, anlamışsınızdır yani. Bu. Bu sefer hiç bozulmadı. Gördünüz mü? Ta nereye gittim. Shift sağ tık zıplama. Shift sağ tık zıplama. Böyle. Shift sağ tık zıplama. Bunu çok kullanın. Ya birine girerken de kullanmanıza gerek yok.
Pretty sure those are bad guys.
Ya yakalandınız diyelim. Böyle atıp kaçarsanız bak buradan vurursanız sen takla atana kadar iyi bir Hawkeye tek atar direkt. Onun yerine atıyorum buraya atıyorsunuz. Bir de şuna basıyorsunuz. Ben basamadım yine tabii. Basıyorsunuz, gidiyorsunuz böyle. Bir tane hasar kombomuz var. Animasyon iptalli yine. Bu da bunu yapması çok zor. Şöyle zor. Oyun içi yapması zor. Hızlı olmanız gerektiği için. Karşıdakiler sizden kaçabiliyor. Ama gösterelim. Normalde şu gördüğünüz gibi 2.10 bar falan vuruyor. Buna vuralım hatta. F'miz de bu kadar vuruyor. Yarı cana zor geliyor şimdi. Şunları öldürelim. F'mizin bak buradaki ikisini şimdi karşılaştıracağım combo ile, tamam mı?
Pretty sure those are bad guys.
Uppercut'ımız yarı can vurdu. Biz bu hareketi şu vurmadan göstereyim. Şu yere doğru hani slamlıyor ya, böyle vuruyor ya. Bunu şunu bununla birleştirebiliyoruz. Şunun animasyonunu iptal edip bayağı bildiğiniz uppercut'ı atıp sadece ikisinin hasarını aynı anda çıkarabiliyoruz. Yani şöyle. Şu an ikisini de vurdum ben. Gözükmüyor burada ama nasıl yapıyorsunuz biliyor musunuz? Double jump atıp aşağı vururken slam'i direkt uppercut tuşuna tıklıyorsunuz. Ama bunun için bir tavsiyem var. Space'ten yapmak çok zor bunu. O yüzden size tavsiyem şu yüksel yeteneğini, zıpla yeteneği hangisiydi hatırlamıyorum. Ben ikisini de yaptım. Şu an unuttum. Mouse tuşunuzu almanız. Mouse'un tekerleğini şunu. Şu yukarı var ya. Yukarı alırken. Çok işinize yarıyor. Çünkü ben mesela Space'e iki kere basmam gerekiyor ya bunun için. Mouse tekerleğini ittiriyorum. Direkt bak gördünüz mü? Otomatik yapıyor. F'yi vuruyorum. Uppercut bu kadar vuruyor normalde değil mi?
Gördünüz mü damage farkını? Bakın arada kaç bar fark var. Ve sadece yine uppercut atmış gibi gözüküyorsunuz. Anlamıyordu kimse bu hasarı. Normalde bizim kombomuz neydi? A atıyorum, yanına gidiyorum değil mi? Ya da çekiyorum. Giderkenki halini yapacağım. Şimdi gidiyorum. A'ya attım.
Watch out, they're headed our way.
Double jump. Tek yedi, gördünüz mü? Normalde tek yemiyor. Bak normalde nasıl yiyor?
You'll be all right someday.
Gördünüz mü? Canı kalıyor. Normalde şunu yapmanız gerekiyor ilk komboda size gösterdiğimde. Sağ tık. E. Tak.
Oh, you went down pretty hard.
Öldü. Sağ tık. E. Double jump, uppercut F, öldü. Bunu işte düzgün ayarlamanız lazım. Çünkü siz şunu yapana kadar, bak şunu yapana kadar kaçabiliyorlar. Gittiniz ya, gittikten sonra şunu çıkarana kadar kaçabiliyorlar. Ama unutmayın. Mesela siz burada yakaladığınız adamı, adam şuraya kaçıyor ama. Yani şu adam şu oldu diyelim, hani kaçıp oraya. Siz buradayken buraya döndürebiliyorsunuz bunu yine. Onu unutmayın. Olduğunuz yerde kalmak zorunda değilsiniz yani. Yani şöyle yapabiliyorsunuz. Bunu unutmayın.
And stay down.
En iyi combo. Ya bunları masterladığınızda arkadaşlar çok fena işler yaparsınız.
You went pretty hard.
Dediğim gibi tanka girmiyorsunuz. Mobil olmayan supportları avlamayı deniyorsunuz. Ve heal alamadığınızda takıma kızmayın başta. Onu söylüyorum. Çünkü ben de yapıyordum. Abi heal gelmiyor, heal gelmiyor, çok zor. Spider-Man'e heal atması çok zor arkadaşlar. Yani o yüzden siz ölmemeye dikkat edin.
All right. Someday.
Gerisini artık takım yaparsa yapar. Bir de kapatmadan aklıma bir swing ile ilgili, ağla sallanma ile ilgili bir olay geldi. Mouse'la kontrol ediyorsunuz biliyorsunuz. Yani ben bunu attığımda AD ile etmiyorum arkadaşlar. Mouse'la yön değiştiriyorum.
Pretty sure those are bad.
Momentumunuzu güzel ayarlayabilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela buradayım ya ve ben şu ileri gitmek istiyorum duvarın arkasında. Buraya bunu attım. Şöyle gördüğünüz gibi bak ilk sağa doğru açıyorum mouse'u. Genişten alıyorum ki momentumu ayarlıyorum. Buradan atıyorum, gelişten alıyorum böyle kendim bırakıyorum, daha rahat gidiyorum. Buradan dümdüz atarsak şöyle oluyor çünkü. Gördüğünüz gibi şuradan daha genişten almak benim için görüş açım olarak çok daha rahat oluyor. Ben bilmiyorum, daha rahat ediyorum şöyle girerek. Evet, genel olarak böyle.
All right.
Geleceğim mi diye de mesaj geldi. Rivals'a tam videoyu kapatacakken. Teşekkür ederim Yiğit. Neyse, rehber videosu bu kadar. Dediğim gibi ben de daha öğreniyorum. Yani şu anlık iyi oynadığımı düşünüyorum ama benden çok daha iyileri var, özellikle global YouTube'da. Hepsini izleyin. Başlangıç rehberi olarak kullanabilirsiniz bunu. Yayınlara gelin. Bir sonraki rehber videosu büyük ihtimalle Hawkeye olur. Çünkü en çok hakim olduğum ikinci hero Hawkeye. Winter Soldier, Hela falan öğreniyorum çünkü çok güçlüler. Belki onlara da gelir. Yani gelir büyük ihtimalle. Bir öğreneyim ilk önce.
Pretty sure those.
Algoritmaya şaplak falan, yorum, morum, like güzel olur. Teşekkürler. Ben kaçıyorum. Eğer unuttuğum Spider-Man'le ilgili bir detay, işte bilmediğim bir combo falan varsa bu arada yorumlarda yazın. Ben like'larım zaten, hani herkes öğrenmiş olsun. Ben de öğrenmiş olayım bilmediğim bir özel bir ipucu falan varsa. Öyle işte. Hadi ben kaçtım. Hepinizi öptüm. Bay bay.